Ne oluyor Azmi? Ne yapıyorsun ya?
Evine baskına geldim, izinsiz giriyorum. Polis arasana.
Çocuk musun sen? Hala sen orada mısın?
Hayır, orada değilim. Geçtim onu artık ben.
Ne oluyor?
Asıl sana ne oluyor? İyilik meleği mi oldun şimdi de?
Ne demek o?
Feride Hanım'a gitmeler, beni işten göndermesin diye konuşmalar falan.
Evet konuştum, ne var?
Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun Sumru? Önce nezarethaneye attırıyorsun, sonra yüzüğümü atıyorsun. Ardından kahraman kesiliyorsun, Feride Hanım'la konuşuyorsun. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? He? Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Çünkü ben zavallıyım, ben yetersizim değil mi?
Zavallı gibi görünmeyi seçen sensin. İyilik falan yaptığım da yok. Ben sadece benim yüzümden mağdur olduğunu görmek istemiyorum. Nasılsa ipler koptu. İyi kötü ne varsa silinsin istedim.
Ben kararımı verdim Sumru. Bunu değiştirmeye çalışmam beyhude. Fikrimi değiştiremezsin. Gidiyorum. Bak. Tek gidiş. Dönüşü yok. Aklını mı kaçırdın? Ne yapıyorsun sen? Biletimi yırtmak da ne demek oluyor?
Canım istedi.
Tabii. Her şeye sen karar vereceksin değil mi? Ne zaman gideceğime, ne zaman kalacağıma sen karar vereceksin.
Sen de bunu seviyorsun zaten. Yönetilmeyi.
Hayır. Ben artık bu oyunu oynamıyorum Sumru. Git kendine başka oyuncak bul.
Oyun oynamadığımı o kadar iyi biliyorsun ki.
Feride Hanım'a gitmek ne demek oluyor ha? Söyler misin? İyi hatırlanmak, kendini aklamak için falan deme sakın bana.
Senin için yaptım, seni düşündüğüm için.
Nezaretteki konuşman ne anlama geliyor o zaman Sumru? Beni aşağılaman ne demek oluyor? Hangisi senin gerçek yüzün, ne oldu da değiştin?
Ben değişmedim Azmi. Ben hep aynıyım. Sadece artık eşitiz. Sen de benim kadar acı çektin. Artık birbirimize daha fazla zarar veremeyiz. Dersimizi aldık. Aynı yerde duruyoruz. O yüzden istersek
İstersek ne?
İstersek yeni bir hayata başlayabiliriz. Daha sakin, öfkesiz. Yepyeni bir hayat.
Sumru.
Sen bunu bir düşün. Bu gece düşün. Kapıyı giderken kapatırsın. İyi geceler.